Selamlar herkese arkadaşlar. Yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün birkaç arkadaşın Google Ads'in sponsorlu girmiş olduğu bir ekran görüntüsünü gönderdi. Abi 5500 TL gibi bir rakam gönderiyorlar. Bunlar doğru mu yoksa dolandırıcılık mı vesaire gibi diye. Dolandırıcılık değil arkadaşlar. Onu başta belirteyim. Yalnız bunu size direkt kendi cebinize giren bir para değil. Onu da başta söyleyeyim. Tamamen Google Ads'in siz reklam girebilmeniz için ve Google Ads'i kullanmanız için size motivasyon niteliğinde profilinize eklediği bir bakiye. Bunun ötesinde başka bir şey yok. Onu başta belirteyim. Peki Google Ads'in vermiş olduğu bu 5500 liralık bakiyeyi nasıl kullanıyoruz? Şartlar ne? Nasıl alabiliriz? Şimdi gelin hep birlikte bilgisayarın başına geçip onu öğrenelim. Google'a gelip Google Ads yazdığınızda karşınıza çıkan buradaki görmüş olduğunuz Google'ın kendi hesabına tıkladığınızda otomatik olarak şu sayfa gelecek. Şimdi arkadaşlar web siteye girdiğimizde burada zaten bütün her şeyini belli ediyor. Yukarıda bir tane bildirim vermiş. Google Ads'i kullanmaya başlamanıza yardımcı olmak için 5500 TL harcadığınızda size ücretsiz reklam kredisi olarak diye belirtmiş zaten. Yani kendi cebinize vermiyor bu parayı. Ama ne şekilde alıyorsunuz onu belirtelim. Şimdi işin güzel yanlarından bir tanesi bu parayı arkadaşlar illa web site için ya da haritalar için bir reklam gireceksiniz diye bir kaide yok. YouTube reklamlarında yayınlamak için de kullanabilirsiniz. Onu belirtelim. Şimdi burada birçok şey anlatmışlar arkadaşlar. İşte Google Ads reklamı kullanırsanız web site trafiğiniz artar, telefonunuz aramalarınız artar vesaire gibi birkaç bir şeyler söylemişler ama bizim amacımız şu an Google Ads'ten nasıl reklam girilir değil. O yüzden biz direkt konuya dahil olalım. Bu rakamı ne doğrultuda veriyor? Onun hakkında bilgi almak için bazı koşullar var. Sizlere onu ilk önce açıklayalım. Ben bunlardan hepsini okumayacağım tek tek size ama bunların birkaçı önemli. Daha öncesinde yanlış hatırlamıyorsam 2500 liralık bir bakiye dağıtmışlardı diye biliyorum. Onu da belli bir sınırlı sayıda yapmışlardı. Burada da belirttiği gibi. Yani teklif stoklarda tamamen sınırlı bir şekilde geçerli. Teklif sadece fatura adresi Türkiye sınırı içerisinde olan ve reklam verenler için geçerlidir. Ya bu parayı Türkiye dışındaki bir konumlu bir yerde kayıt olan bir mail adresine dahil edemiyorsunuz bu rakamı. Onu da ek olarak size buradan belirteyim. Her reklam veren için de tek bir promosyon kodu geçerlidir. Bu da önemli. Yani size gelen promosyon kodunu arkadaşlar başkasına verip de o da bu rakamı alabilecek diye bir kaide yok. Burası da en önemli hususlardan bir tanesi arkadaşlar. Bağlantıya tıkladıktan sonra talep et dedik ama direkt hesabımıza para yüklenmiyor. Bu ne şekilde yükleniyor? İlk reklam gösterimi yayınladıktan sonra 14 gün içerisinde Google Ads hesabınıza direkt otomatik olarak uygulanıyor. Beşinci madde de önemli arkadaşlar. Yani bu 5500 TL'lik bir bakiyeyi aldığınızda kampanyalarınız en az 5500 vergiler ve ücretler hariç. Yani her şey dahil 5500 harcamanız gerekmiyor. 5500 artı KDV vergiler şeklinde harcamanız gerektiğini burada dile getiriyor. Beşinci adım tamamlandıktan sonra kredi genellikle 35 gün içerisinde Google Ads hesabınızda fatura özetinizde bölümünde görünür. Yani hesabınıza promosyon koduyla 5500 TL geldikten sonra onu 60 gün içerisinde tamamen harcamanız gerekiyor. Onu da belirteyim. Şimdi burada da birkaç madde daha var arkadaşlar. Siz de bunları girip okuyabilirsiniz. Bu teklifi talep et dedikten sonra mail adresinize bir promosyon kodu geliyor. Sonra o kodu aldıktan sonra Google Ads hesabınıza geliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar videonun çoğunu tamamen abone olmayan insanlar izliyor. Lütfen 2 dakikanızı, hatta 2 saniyenizi ayırıp bir abone olup yorum yapıp beğenebilirseniz teşekkür ederim. Yani hangisini yapıyorsanız artık. Yani bunu söylemeden herhalde arkadaşlar yapılmıyor diye düşünüyorum. Aslında Instagram'a çok fazla yorum geliyor ama bu hareketlilik arkadaşlar biraz da YouTube'a yansısa ben çok çok mutlu olacağım her şeyden öncesinde. Yaparsınız yapmazsınız orası sizde ama ben tekrardan videoya geçiyorum. Bu arada arkadaşlar bu Google Ads hesabının yeni bir açılmış Ads hesabı olması gerekiyor. Onu belirteyim. Yani daha öncesinde bir kayıtlı promosyon kodu olan bir Google Ads hesabına işlem yapılmıyor diye biliyorum ama %99 böyle. Google Ads hesabına geldikten sonra araçlar ve ayarlara geliyoruz. Faturalandırma kısmının altında promosyon yazıyor. Sol taraftaki yerden artıya tıkladığınızda size gelen promosyon kodunu buraya girdikten sonra gönder diyorsunuz ve işlem bu kadar basit. Akabinde ne şekilde ilerliyor durum? Bu promosyon kodu aktif olduktan sonra tekrardan araçlar kısmına özetlediğinizde burada görmüş olduğunuz bakiye size otomatik olarak yansıyor. Sonra işlemlerinize devam edebilirsiniz. Siz bu mevcut parayı da gerek Google reklamlarında kullanabilirsiniz, harita reklamlarında kullanabilirsiniz ya da YouTube reklamlarına kullanabilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek dileğiyle. Her zaman söylediğim gibi hiçbir eğitim zor değil. Sadece vakit ayırmanız önemli. İyi seyirler, iyi öğrenmeler.